Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? I've lost my crush. Ben İngilizce bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum ben. ne, ne yapacağız? Bana onu söyleyeyim ben edeyim. I have lost my crush. Anlamıyorum ki. Şu, şu amca bir baksana bir şeyler diyorlar da anlamıyorum. Excuse me, do you speak English? What? Do you speak English? Yeah, Like I've lost my crush here. We are new in this city and she was here and I don't know which way she go. Maybe you've seen her? Alışveriş merkezi arıyorlar. Alışveriş merkezi. With yellow glass. Yellow glass. Buradan böyle devam edin, böyle. Tamam buradan böyle yürüyün. Yürüsün ya. De, yeah. Böyle düz düz gideceğim. Sol yapacağım. İlk sol, ilk sol. Ders bittiğinde yoldan sol, buradan soladım mikrosun oraya doğru gönder. Mikrosun orada mı? Mikrosun getireyim. Dün düz gideceğim, oradan mikrosun oradan. I don't understand Okay. Gidiyor mu? Gel seni götüreyim, gel, gel. What is name? Emrah. Emrah. Sen? Benim Alex. <laughs> Zeni. Alex. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Anlamıyorsunuz siz ama ben ben size gene bir şey söyleyeceğim. Dur. İnanç. Ne? Hiç Türk yok değil mi? Hiç Türk yok. Hiç, hiç, Bizi Bakın siz yanlış. Çok yanlış. Nasıl biliyor musun? Şimdi Yunanistan, değil mi? Yunanistan, Amerika. Oh, Amerika. <laughs> Amerika. Amerika mı? Bak, Amerika değil mi? Yok yo, öyle değil. Bak şimdi sen Amerika, sen de Amerika. Hah! Yanlış! Dur ben size söyleyeceğim. Her <laughs> şeyi açıklayacağım. Dur, sen bak, sen beni anlamıyorsun. İngiliz, ben seni anlamıyorum. Okay. Türkçe sen beni, İngiliz, ben seni. İkimizi birbirimizi anlamıyoruz. Şimdi, gel ben size... Siz, siz yanlış! Ateş çakmak var mı çakmak? Yanıyor değil mi? Ateş. Çakmak tamam yanıyor. Siz yanacağınız. Siz Amerika Amerika. Komple şeytan. Şeytan. Şeytan, biliyor. Musun? İblis biliyor. Musun? Şeytan. İblis. Ay şeytan. İblis. Şey... Hayır, şeytan. Şeytan, <laughs> sen şeytan. Sen değil değil. Bak. Siz ikiniz şeytan değilsiniz. Siz ikiniz şeytan değilsiniz. Şeytan. Ha, yok. Yani. <laughs> o da sandetti. Bu şeytan yani öyle yok. No şeytan. No şeytan, no şeytan tamam mı? Okay, okay. Nasıl biliyor mu? Şeytan Amerika yönetiyor. İşte abi beni anlatsanız çok güzel şeyler söyleyeceğim de yani siz beni anlamıyorsunuz bak. Nasıl biliyor musun? Siz insan. Yok yok. Öyle bir şey yok. Allah. Dua içiniz. I don't understand. Bak şu an senin kalbinde, buranda kalbinde şeytan var. Şeytan? Ha, yok. Ne o şeytan? Bak sen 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 şeytan değil. Yanlış. Amerika çok.